Şey, ikinci katta. Allah. Şey, hasta mısın? İkinci katta.
Yeni eğitim ve öğretim yılında Elçi Alışveriş Merkezi olarak tüm veli ve öğrencilerimizi düşünerek müthiş indirimlerimiz okul gereçlerinde devam etmektedir. Bunun yanında bin T L ve üzeri alışverişlerimizde yüz T L değerindeki A dört kağıdı sadece ve sadece bir T L'ye mağazamızda kampanyası devam etmektedir. Tüm veli ve öğrencilerimizi Elçi Alışveriş Merkezi'ne bekler, keyifli alışverişler dileriz.
Yani torfil kısmı üçüncü katta, istiyorsan oraya bak. Bunlar kırtasiye, ahşap, kozmetik. Büyükleri altından aldım. Tam ben.